Merhaba arkadaşlar. Bugün FX Replay programı nasıl kullanılır onu anlatacağım. Forex ile ilgilenen herkesin bence kullanması gerektiği bir program. Burada geçmişe yönelik testler yapabiliyorsunuz. Çalışma kitabı olarak düşünebilirsiniz. Bulduğunuz bir stratejiyi ya da çalıştığınız bir stratejiyi burada test edebiliyorsunuz gerçek verilerle. Örnek zaten bir önceki videomda yapmıştım. Bu videoda tekrar bir örnek çekeceğim. Uygulamanın nasıl arayüzünü bir kısaca anlatayım. Burada toplam harcadığınız süreyi gösteriyor. 3 gün 4 saat ben toplamda burada vakit harcamışım. 16 yıllık bir zamanı backtest yapmışım. Toplam win rate'im %58'miş. %45 long açmışım, %54 de short açmışım. 1831 işlem almışım. Burada da geçmişte aldığınız, yaptığınız backtestlerini görebiliyorsunuz. Hepsi kaydoluyor. Analizlerini de görebiliyorsunuz. Uygulamanın kalan kısmında da bir saniye. Burada işte daha detaylı analizler var. Yani daha eskiden yaptığınız bir backtest'te, mesela geçmişte yaptığım bir backtest'i ben burada daha detaylı olarak görebiliyorum. Yüzdeliğini vesairesini, başarı oranını. Burada görebilirsiniz. Daha detaylı incelemek isterseniz. Bulduğunuz stratejileri de buraya kaydedip isim verebilirsiniz. Bunlarla ben çok ilgilenmiyorum açıkçası. Ben sadece bir aylık backtest'imi yapıyorum. Sonrasında uygulamayı kapatıyorum. Oradan beğendiğim işlemler olursa o işlemleri kaydediyorum. Backtest'i başlatmak için de şu sağ kısmındaki New Session kısmına basaraktan burada isim veriyoruz. Mesela hangi zamanı yapalım? Farklı bir parite olsun. Euro NZD paritesine bakalım. Tarih olarak da 05 2024 olsun. Tamamen rastgele seçtim şu an. Bakiyemiz 100 bin dolar. Buradan bakiye seçebilirsiniz istediğiniz kadar. Burada pariteyi seçiyoruz. Euro NZD. Tüm Forex pariteleri var zaten. Sonrasında bir grafik kaydederseniz eğer onu burada tekrar kullanabiliyorsunuz. Bunu ekran açılınca anlatacağım. Buradan da tarihleri seçiyorum. 2024 Mayıs ayı birinden başlatalım. Ben genelde bir aylık backtestler yapıyorum. Bir ay ve 15 dakikalık üzerinden. Yine 2024'ü seçtim. Haziran diyorum. 1 Haziran olarak seçtim. Sonrasında OK'ye bastıktan sonra o dönemi oluşturuyor. Biraz bekliyoruz.
Arayüzü zaten direkt TradingView'un birebir aynısı. TradingView kullanıyorsanız hiç yabancılık çekmeyeceksiniz. Oradaki stilin birebir aynısı. Buradan araç çubuklarımız var. Yani bu kısımlara çok girmiyorum. TradingView kullananlar zaten bu kısmı biliyorlar. Aynı arayüz olduğu için kullanımı basit. Şimdi dakika olarak ben 15 dakikalığı seçtim. Her mum 15 dakika. Buradan anlık her tuşa bastığımda ne kadarlık dakika ilerlesini seçiyorum. Ben 15 dakikalık seçiyorum. Buradan da hızını seçebiliyoruz. Yani her saniyede 3 mum da var. Her saniyede 11 mum da vesaire. Onu istediğiniz gibi artık kendi hızınıza göre seçebilirsiniz. Buraya bastığımızda ilerlemeye başlıyor zaten. İşlem almak için de Place Order kısmımız var. Buradan işlemimizi alıyoruz. Haberleri de bize burada gösteriyor zaten. Oradan da haberleri takip ediyorsunuz. Gayet güzel bir uygulama. İsterseniz buradan çoklu grafik de seçebilirsiniz. Herkesin tarzı farklı tabii. Aslında TradingView Premium, yani en üst paket hizmetinizi de sağlamış oluyor burada. Yani sınırsız grafik hakkı veriyor size. Ben tabii stratejimi daha diğer videolarda da anlatacağım. Benim stratejim tek chartta. Yani sadece ben 15 dakikalığa bakıyorum. Bunu da geçmişteki yaptığım backtestler, live testler vesaire onların sonucunda karar verdim buna. Gün içi alıp satıyorum. Her zaman işlem almıyorum. Ayda parite başı 4-5 işlem anca çıkıyor. 3 parite takip ediyorum. O sebepten 10-15 arası işlem alıyorum aylık. Şimdi başlatalım. Şurada da günümüz, tarihimiz yazıyor. Asya saatlerinde işlem almıyorum. Londra ve New York sezonlarında işlem alıyorum sadece. Hem bu videoda supply demand'i de tekrarlamış oluruz. Hedefimiz her işlemde %1 risk alıyorum. Hedefimiz %2 ile %4 arası. Bu bizim için gayet yeterli. Onu hedefliyorum. Şu an 100 bin dolar bakiyem var. Başlayabiliriz şu an. Evet, şimdi demandleri belirleyelim. Burada bir demand var. Burada bir demand var. Supply'lar. Şurada bir supply var. Bunları nasıl belirliyorduk? Kırılım geldiği zaman bunlar oluyor. Mesela şurada bir kırılım gelmiş. Şu bölgede kırılım gelmiş ve burası supply olmuş oldu. Fiyat buraya gelirse işlem alabilirim demek benim için. Saate bakalım. Saatimiz gece 1 olduğu için Asya sezonu. Bu saatlerde zaten uyuyor oluyoruz Türkiye saatiyle. İşlem gelse de gelmese de bunu zaten alamıyorum şu an itibariyle. Zaten fiyat da dokunmadı.
Burada bir demand var. Buradan işlem alınabilir mi? Alınabilir ama ben büyük swingleri trade etmiyorum arkadaşlar. Yani benim için biraz daha şu boyutlarda fraktalların oluşması önemli. Bu tarz büyük yapıların başarı olasılığı düşük. Yani 5 işlemden 4'ü ya da 3'ü stop oluyor, 1 ya da 2'si TP oluyor. Şu an TP olabilir gayet. Bunu bilemeyiz ama ben olasılığına baktığımdan düşük olarak gördüğüm için bu işlemleri değerlendirmiyorum. Yani tepki vermesi benim için hiç önemli değil. Evet, zaten alındı bölge. İşlem almama sebeplerim bunlar zaten bu tarz yapılarda. Silebiliriz, boşuna yer kaplamasın. Şurada bir supply'ımız var. Şu bölgede bir supply'ımız var. Oraya gelirse işlem düşünülebilir. Evet, gelmedi oraya da. Ben de oradan işlemimi almıyorum. Swing büyüdükçe benim için işlemin riski artıyor. Şu an swing büyüdü. Fiyatı izlemeye devam ediyorum. Şu an bölgeye geldi sayılır ama az önce de dediğim gibi büyük swingleri ben değerlendirmiyorum arkadaşlar. Şu an zaten dokunmadan düşmüş oldu. Evet, takip etmeye devam ediyorum. Evet. Şurada supply'ımız var, bu mitige edilmiş. Şuradaki supply'ımız var. Fiyat buraya dokundu şimdi. Gece 2 olduğu için bu işlemi de alamamış oluyorum. Fırsatlar kaçmaz arkadaşlar. Sonsuz fırsat var. Bugün işlem çıkmaz, yarın çıkar. İşlem gelir, fiyat sizin emrinizi almadan TP'ye gider. Bunlar sorun değil. Forex böyle kesin size sonuç veren bir şey değildir. Olasılık üzerine kuruludur zaten. Önemli olan genel tablodur. Kaçan işlemleri hiç umursamayın, pişman da olmayın. Yenisi gelecektir çünkü. Evet, şurada da bir demand'ım var. Şöyle bir demand'ım var burada. Burada ben işlem düşünürüm. Şöyle. Saatimiz de 10 zaten, şu an uyanız. Şöyle bir long emir giriyorum. 1'e 2'ye hedefliyorum.
Şurada haberler var. Ne haberi var? TÜFE haberi var. Powell'ın konuşması var. Bunlar çok tehlikeli haberler. Hareketleri sert olur. O yüzden haber saati 2:30. Ben stopumu yukarı çekiyorum. Çünkü haber olduğu için riskli bir gün. Evet, zaten TP etti. 1'e 2 aldık. Daha haber de açıklanmadı. Bakalım şimdi haber, TÜFE haberi önemli bir haber. Yüksek bir mum gelecektir muhtemelen. Şurada geldi o mum. Sert bir mum geldi gördüğünüz üzere. Şu an 1'e 2 TP'mizi aldık. %2 bakiyemiz büyüdü. Hedefim benim zaten %4. Ayın 15. günündeyiz şu an. İlk TP'mizi aldık. Devam ediyoruz. Şimdi şurası çok güzel. Buradan işleme girilir. Ancak saat yine Asya saati. Asya saatlerinde prensip olarak işlem önermiyorum. Hem Türkiye'de zaten uyuyor oluyoruz o saatlerde. Yani gece 1 ile sabah 8 arası bu saatler. O saatlerde zaten uyuyor oluyoruz. Yani gerçekte yakalama imkanımız düşük. Ayrıca gece de zaten çok işlem alıp işlem stresine girmenizi önermem. Uykunuzu da kaçırır. Gerek de yok yani. Evet, şimdi şurada bir kırılım geldi. Şurada bir kırılım geldi. Şuradan ben işlem düşünürüm. Burada bir demandimiz var çünkü destek bölgemiz var. Emrimizi koyuyoruz. Bu arada emir atmayı da göstereyim. Place order'a bastıktan sonra burada işlemde ne kadar risk alacağınızı yazar. %50, %70, %1, %2, %3. Ben funded hesaplarımda %1, kendi şahsi hesabımda %1, challenge hesaplarda %2 gösteriyorum. Fon şirketlerini de ayrı bir videoda anlatacağım. Mutlaka zaten fon şirketiyle ilerlemenizi öneriyorum. Zaten setup'ı ben burada kurmuştum. O tüm bilgileri buraya otomatik giriyor. Buradan da save dediğim zaman emri atmış oluyor. Evet, aldı bize. Stop etti. Hiç sorun değil. Stop bu işin doğasıdır. Kayıplardan korkmayın. Kayıpları gayet normal karşılayın. Yani para kazandığınızda da aynı duyguları yaşayın. Kaybettiğinizde de aynı duyguları. Stopsuz bu iş yok. Kayıpsız bu iş yok. Gayet de yoluma bakıyorum. Zaten ben hedeflediğim planıma uygun işlem geldi. Ben emrimi attım. Benim için önemli olan bu.
Devam ediyoruz şu an. Burada bir kırılım gelmedi swap'le de. O yüzden şuradaki supply'dan işlem almayı ben düşünmeyeceğim. Şimdi kırılım geldi. Evet. Şurada bir supply'ımız var. Buradan işlem düşünülür. Kırılım geldi trend yönlü. Fibonacci çiziyorum ben arkadaşlar. Girişim ona göre. Fibonacci'de 0.74 seviyesinden emir atıyorum çoğunlukla. 1'e 2 emrimi kaydettim. Bakalım. Evet, stop oldu. Aslında şöyle. Evet. Şu bölgeden TP'leyip geri girmiş oldu. Yani benim emrime gelmeden önce hedefime ulaşmış oldu. Sorun değil. Devam edelim biz işleme. Evet, şurada bir demandimiz var. Buraya emir atalım. Şu şekilde 1'e 2 emrimizi koyalım şöyle. Evet. Çok güzel. Saat 1.45'te tekrar 102.000'e ulaştık. Yani trading bir zikzaktır. Kar zarar, kar zarar. Bir adım ileri gidersiniz, iki adım geri, sonra üç adım ileri gidersiniz. Yani bu olayın olayı bu. Burada sabit bir yükseliş yok. Yani grafik şuradan seçeyim size bir saniye. Çoklu çizim vardı. Onu arıyorum şu an. Evet, şurada. Şimdi Forex böyle ilerler. Yani bu sizin aynı zamanda para kazanmanız da bu şekildedir. Bir kazanırsınız. Hatta şöyle daha gerçekçi bir gözlem yapalım. Hesabı açtığımızda önce fiyatımız, önce bir para kazanırız. Sonra giriş tekrar kaybederiz. İlk baştaki seviyeye geliriz. Sonra kazanırız. Sonra bir daha kazanırız. Sonra bir daha kaybederiz. Sonra kazanırız. Sonra kaybederiz. Sonra bir daha girişe gelebiliriz. Bunlar mümkün. Bunlar olacak zaten. Bunlar bu işin doğası.
Önemli olan plana sadık kalmak. Sonra tekrar geriye düşebiliriz. Ve bir ayı ekside kapatabiliriz. Bunlar doğal şeyler. Bunlar olacak zaten. Her ay karlı geçmek zorunda değil. Diğer ay da geriden başlarsınız. Sonra başa gelirsiniz. Arka arkaya TP olur. Günü de kapatabilir, ayı da kapatabilirsiniz. Bu işin olayı bu. Yani tamamen spontane ilerler ama çeyreklik baktığınızda kârdaysanız, yani 3 aylık sonuçta kârdaysanız bu yeterli sizin için. Önemli olan bu. Evet, ayın 22'sindeyiz zaten. 8 günümüz kaldı. Burada bir sert bir düşüş oldu şu an. Evet, şurada bir supply'ımız var. Buradan işlem alır mısınız trend yönlü? Şöyle, ben buradan işlem düşünürüm ama şöyle bir durum var. Şimdi swing büyük olduğu için 1'e 2 hedeflediğimde fiyatın ciddi anlamda düşmesi lazım. Yani buralara kadar inmesi gerekiyor. Bu tarz büyük swinglerde 1'e 2 her zaman vermeyebiliyor. Ben bu yapılarda 1'e 1 planlıyorum. Bu arada bu da büyük bir swing ama fark ettiyseniz diğer büyük swinglerde yapılar çok genişti. Mesela burada. Burada geniş bir dönüş var. Burada mesela. Fiyat böyle geniş bir dönüş yapıyor. Buradaysa impulsive dediğimiz sert bir dönüş, hızlı bir dönüş var. Bu tarz yapılarda sorun yok. Bunları değerlendirmenizde bir mahsur yok. Bunları alabilirsiniz. Çünkü başarı olasılığı iyidir. Evet, birebir hedefliyorum. Birebirimi verdi. İşlemimi kapattım. %1 büyüttüm. %3000 oldu. Tamam, benim için yeterli. 1'e 2'ye gidebilir tabii ki. Ama ben onu almıyorum. Neden? Şurada bir demand var. Fiyat buradan tepki alıp fiyat buradan tepkisini alıp tekrar yukarı gidebilir. Yani bunlar hep ihtimal. Ben bu riski göze almıyorum. 1'e 2'ye gitti. Gayet güzel. Biz karımızı aldık, çıktık. Risk seven kişiler tabii ki tutabilir ama ben buradaki yerden sekme ihtimalini bildiğim için riske girmiyorum. Garantici davranıyorum. Yani burada biz marketle yarışmıyoruz. Markete ayak uydurmaya çalışıyoruz. Zıtlaşmaya gerek yok marketle. Hırs yapmaya da gerek yok. Ayın 28. günündeyiz. Şimdi kırılım gelirse, yani şöyle bir şey olursa buradan kırılım gelir, fiyat geri gelirse buradan ben işlem düşünürüm trend yönlü. Az çok zaten anlata anlata siz de anlamışsınızdır videolarda. Mantık basit. Kırılım geldikten sonra işlem düşünüyoruz.
Şimdi şurada bir kırılım geldi, neden işlem almadı derseniz fraktal çok küçük. V-shape dönüş var. Buralarda likidite yok. Şuralarda açık likiditeler var. Yapı çok küçük. Bunlar risklidir bu işlemler. Orta büyüklükte, küçük orta arası. Bunlar ultra küçük yapılar. Bunlar risklidir. Ayın son günü şurada da bir demand oluşumu var ama çok fazla açık likidite var. Yani şunlar hep hedef aslında. Yani burada fiyatın şunu yapması daha makul. Şu bölgeyi likidite olarak kullanıp buradan tepki alması. Yani buraya emir atanları avlayabilirler benim düşüncem. Ben buraya emir atmayı düşünürüm. Evet, tam aldı. Çok süper. Çok güzel bir işlem oldu bu da. Şu bölgeden emir atanları avladılar. Arkadaşlar aslında bunu anlamak çok zor değil. Çünkü şeyleri bir kapatayım. Şurada açık likiditeler var gördüğünüz üzere. Bunlar hep wick diyoruz biz bunlara. İğne. Bunlar hep açık likidite. Yani fiyat bunları almak istiyor. Burada sert bir mumla bunların hepsini aldı. Buradan da tepkisini aldı. Şurada demand bölgemiz var. Buradan işlemimizi aldık long yönlü. Kırılım da geldi. Şurada bir kırılımımız geldi. Şu şekilde. Buradan kırılım geldi. İşlemimizi aldık. Yani aslında zigzag çizecek olursam şöyle şöyle şuradan geldik. Biz de buradan girdik. Tam bunu hedeflemiştik. Bu şekilde fraktala oynamış olduk. %5 büyütmüş olduk bakiyeyi. 5000 dolar kârdayız. Artık yeterli zaten. %4 hedefimdi benim. %5 gayet iyi, güzel bir ay oldu. Bir önceki backtestimde %1 karla kapattık. Bu ay %5. Gördüğünüz gibi önemli olan ayı karlı kapatabilmektir ve plana uymaktır. %2 ve %4 hedefi her zaman olacak diye bir şey yok. Olursa istediğimiz olmuş olur. Olmazsa da sonraki ay yine yolumuza bakarız. Hırs yaptığınız zaman para kaybedersiniz. Onu söyleyeyim size. Şurada bir demand daha var. Buradan da işlem düşünülebilir ama saat 22 Asya saatlerine giriyoruz. Bölge manipüle de edilebilir. Ben o yüzden uzak duruyorum. Zaten Asya saati işlem almıyoruz. Evet, ayımız bitti şu an. Ayımız bitti. 31'ine geldik. Şuradan da Analytics kısmından analizlerine bakabilirsiniz. Şimdi bizim win rate'imiz %66.
4 tane TP, 2 tane stopumuz var. %5 büyütmüşüz bakiyeyi, 5200 dolar kârdayız. Gördüğünüz gibi ne olmuştu? İlk iki işlemim stop oldu. Hiçbir şekilde stres yapmadım ve planıma güvendiğim için kâra geçeceğimi biliyordum. Sonrasında TP'lerimiz geldi. 5000 dolara çıkmış olduk. Yani bu iş böyledir. Önemli olan stoplarda para kaybetmemek, asıl para kaybettiğinde sakin kalabilmek asıl meseledir. Bunu sağladığınız zaman zaten başarıyı elde edeceksiniz. Burada da işte ortalama benim aldığım RR var. 1.81 ile 1.2 arası genelde kar almışım. Burada toplam kazandığım işte toplam ortalama süre 2 saat 40 dakika sürüyormuş benim aldığım işlemler. Zarar ettiğim işlemlerin de ortalama süresi 5 saat ile sürmüş. Burada aldığım işlemlerin %66'sı long yönlüymüş, %33'ü de short yönlüymüş. Burada aldığım işlemlerin hangi sezona ait olduğu, New York mu London mı o yazıyor. Burada da ayın genel bir özeti var. Evet, uygulama bu şekilde. Sonra zaten dashboard'a geldiğiniz zaman son yaptığınız ay buraya düşüyor. Buradan tekrar isterseniz silebilirsiniz, isterseniz edit yapabilirsiniz, adını değiştirebilirsiniz vesaire. İsterseniz de buradan analizlerinize bakabilirsiniz. Tekrar aya girip tekrar inceleyebilirsiniz. Çok güzel bir program. Mutlaka öneririm bu programı kullanmanızı. Buradan tekrar girip işlemlerinize bakma şansınız var. Güzel bir program. Evet, bu video bu şekildeydi. Backtestleri yapmaya devam edeceğim zaten. Kendi stratejimi de daha detaylı anlatacağım. Şu an biraz backtestler üzerinden anlatıyorum. Bu işe yeni başlayan kişiler için de daha basit anlatımda videolar çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.